Öşürün kalkmasına sebep olan Kırlı Yakup isminde bir şahısın olup, Karaören köyünde Kırlı Yakup isminde bir şahısın olup, bir sürü de şiirleri var bu söz, bu şiirden dolayı. Ama ben şimdi e, bilen kişiler öldüler.
Ona Muharrem olacak.
Ben de bir kısmını biliyorum ama şimdi bozup dağıtmayalım, oraya girmeyeyim.
Şimdi bilmem mi öcüğünü beş havasını oraya diye
Tamam. E, onun için Ankara'ya kadar bu şiir uzanmış, uzanmış. Öyle diye bir söylenti duyuyorum ben babalarımızdan. Öşürün kalkmasına sebep olmuş.
Evet.
Öşürün kalkmasına sebep olmuş o şiir. Bir he, e, ne vardı ya, var ama işte
Neymiş hiç bilmem mi? Mehmet Emin'in gidiyor. <laughs>
sanırım yıllar bu sene avara gözümüzü dedi iki burada davara bir komşuya dolansam varsam ya civara umar ya da kuru ekmek dedi. Heh.